Bodrum Belediyesi Muğla Basketbol Ligi Bodrum Belediyesi Binnaz Karakaya Spor Salonu'nda oynanan iki maçla haftayı kapattı. Muğla Basketbol Ligi Yıldız Erkekler kategorisinde Özgür Çocuklar Spor Gençlik Sporu sahasında ağırladı. Bodrum Belediyesi Bodrum Spor'sa maça gelmeyen Muğla Orman Spor'u hükmen mağlup etmiş sayıldı. Buna göre oynanan müsabakalar sonucunda Muğla Yıldız Erkekler Basketbol Ligi'nde Özgür Çocuklar Spor Gençlik Spor'u deplasmanda 41-21 mağlup ederken Bodrum Belediyesi Bodrum Spor sahaya çıkmadan puan aldı. Muğla Basketbol Ligi önümüzdeki hafta cumartesi günü saat 14'te Bodrum Belediyesi Bodrum Spor 1. takımı, Bodrum Belediyesi Bodrum Spor 2. takımı, saat 15.30'da Marmara Koleji Spor, Özgür Çocuklar'la, ayın 2'sinde pazar günü saat 14'te Marmara Koleji Muğla Orman Spor, saat 15.30'da Özgür Çocuklar Spor Bodrum Belediyesi Bodrum Spor maçlarıyla devam edecek.